Sivil alanda dijital dönüşüm başlıyor. Dijital dönüşüm, sivil toplum kuruluşları, kamu kurumları ve diğer sivil toplum bileşenleri için giderek daha önemli hale gelmektedir. Dijital dönüşümle tüm görevleri ve iş süreçlerini dijital ortamda yönetin, hızlandırın, stratejinize odaklanın. Teknolojik çözümlerle kaynakları daha adil ve verimli kullanın, maliyetleri azaltın, tasarruf sağlayın. Gönüllülere ve üyelere daha iyi hizmet sunmak için hizmetleri kişiselleştirin ve kullanıcı dostu hale getirin. Ekip üyeleri arasında daha iyi işbirliği ve iletişimi teşvik edin, işbirliğine katkı sağlayın. Dijital araçlarla daha iyi veri analizi yapın, nitelikli bilgiye erişimi sayesinde sivil alandaki karar verme süreçlerini hızlandırın. Dijital dönüşümün gücünü keşfedin ve Paylaş App ile sivil alanda daha etkili ve sürdürülebilir bir geleceğe adım atın. Sivil toplum örgütlerinde dijital dönüşüm için basitleştir, birleştir, dijitalleştir, paylaş.